Başladı. Evet arkadaşlar.
Evet. Survival bölümümüzün ilk Survival filminin Survival videomuzun ilk bölümündeyiz. Ev yapacağız. <laughs> Sen git yemek topla, ben keserim onu.
<laughs>
Benim yumruklarım güçlü, ben hacker'ım.
Ben odun yapayım ya. Ben odun çok seviyorum.
Ya hayır abi, tamam sen odunları yap bana yeter. At bana. Ben keseceğim, sen de kes bana yeter işleyip.
Pişt, bak burada şey var.
Tamam, crafting table var. Odunları bana at. At arkama.
Nerede?
Çevir işlenmiş oduna. Tamam işte yap. Tamam yeter şimdi
16 tane. Al.
bana. At bana.
Atıyorum.
<clears throat>
Al.
Oğlum sende hiçbir şey yok mu?
Yok.
Oha. Bendeki itemlere bak.
Ben şimdi hayvanlara gidiyorum. Hayvanlar nerede?
Tamam bak Muhammed, bende 2 tane yün var. Koyun görürsen söyle dalacağım.
Arkadaşlar Android çekebiliyoruz değil mi?
Ben de tüyle dalacağım.
Bizim bilgisayar şey neydi, bozuk.
Ha, bilgisayar bozuk valla.
Oğlum kaç vuruşta gidiyor bu domuzlar ya?
2-3 işte öyle. Aa koyun.
Ben 1000 kere vurdum.
Aa 2-3 tane koyun var orada. Dur ben gidiyorum.
Heh, öldüm şimdi.
Da bir yavru ama o. Yavruyu öldürmeyiz. Yavrunun... Ya Muhammed demirin var mı?
Ne demek yok.
O madene indik. Bak demir bulursan al ha. Zaten sen kazma mazma yaparsın ancak.
Orada şey vardı.
Tamam Muhammed, bir tane yatak yapabiliriz.
Bende yün var. Şöyle.
Kaç tane? Bir tane.
Bir tane.
Tamam bir tane yatak yapabiliriz. Bende 3 tane var benim. Aa orada da var. <coughs>
Ben senin yanına geliyorum.
2 tane daha koyun var. Gelme oğlum, ben senin adaya gidiyorum. Senin... Oğlum niye geliyorsun ya? Ben gittim.
Oğlum benim odada bir şey yok.
Ben gittim söyleyeyim.
Tamam.
Çünkü bak koyun dolu. Bakar mısın?
Ne? Bakıyorum. Ha doğru, orada küçük domuz var ama ya. O.
Aa, tamam ben de azıcık şey var.
Artık koyun toplamaya gerek yok ya.
Ya nasıl gerek yok lan, akşam neyde uyuyacaksın?
Oğlum yatak yapamıyor muyuz artık? Yapabiliyoruz değil mi?
Lan sen bu oyunu bilmiyor musun? At. At, 5 tane var, 6 tane lazım.
Al 6 tane al.
Tamam yaparız 2 tane de.
Bende bir tane şey var.
Yemeğin varsa yemek atsana ya.
Çiğ domuz var. Çiğ domuz eti var.
Çiğ. Ama sen yalnız o crafting table'ı oraya koydun, kaybolacak ya.
Gel. Yatak odasına geçin bir dakika.
<laughs> Arkadaşlar bir sorun oldu. <laughs>
Oğlum ben koşamıyorum lan açlıktan.
Oğlum gel vereceğim de arkandayım.
Dur bende var 2 tane daha domuz eti var. Da sen nereye attın o crafting table'ı? Aa bak elma düşmüş.
Oğlum ben şuraya veriş yapmıştım.
Elma.
Lan oğlum gel şu yemeği vereyim sana.
Muhammed elmayı kızartalım mı?
Ben yiyeceğim yemeği ya.
Ben yatak yaptım 2 tane ha.
Tam bir tane de tavuk etim var.
Yatak yaptın mı? 2 tane.
Yaptım yaptım.
Tamam iyi.
İki şundan, iki bundan,
Ben kazma yapacağım. Kazma yapmadan duramıyorum.
iki de bundan. Allah'ım ben yaptım hepsinden. Kılıç, kazma, bir de balta. Al kılıcını. Al al oğlum, baltayla kes. Elin kanayacak şimdi.
Atsan bana.
Elin kanayacak şimdi oğlum.
Öyle bir şey var mı lan?
<laughs> Yok lan şaka değil. Al attım önüne.
Nerede?
Al bu da yatağın.
Hı, tamam.
Ben de itemlerimi ayarlayayım. Şöyle, şöyle.
Ben o madene gideceğim.
Şunu şöyle.
Aa, crafting table.
Hop buraya bunu. Şuraya yatağa. Tamam. Bak inek var şurada. Muhammed iki tane deri bulursan bana ver. Şey yap.
Sandık yapmaya gerek var mı?
Var tabi.
Yapıyorum o zaman.
Ev yapınca şey yapacağız.
Ya da daha yapmayayım ya.
Muhammed ben kesiyorum inek. Ve açlığımdan koşamıyorum.
Ben de blok var.
3 tane derim var.
Ya oğlum oradaki maden nerede gitti ya?
Ya şu aşağıda ya.
Ha şurada şurada. Ha tamam.
Kör.
Uf kömür.
İlla da bana bir şey çekeceksin ya.
Oğlum hemen ışık yapmak gerekiyor ya.
Tamam sen oradan gir, ben diğer taraf.
Uf kaç tane varsana baksana.
Şimdi ben taş kazıp taş kazma falan, taş kazma taş balta yapacağım. Balta boşuna yaptık yani. Neyse dursun yedekte.
Hı? Dursun ya.
Direkt taş kazıp çünkü taş balta yapacağız. Muhammed sen ağaç kessen olmaz mı?
Hı?
Şimdi dur, bende kaç tane odun var? Bende 32 odun var, ev yapamayız.
32 odun mu?
He, işlenmiş odun.
Bende de şey var bak. 24 tane var.
Tamam at bana onları, yandaki madendeyim
Dur bir. Burada bir sürü şey var.
ben. Mehmet sen kömür topla, ben taş ve demir. Ya demir bulursan bana söyle bak.
Tamam, kaç? 9 10 tane kömür oldu.
Oğlum bir crafting table yanımıza alsaydık lan.
Hemen keşke kalsaydı. Hemen ışık yapmamız gerekiyor.
Videoyu bir durdursana. İşim var.
Ne?
İşim var işim. Oo Muhammed maden var.
Başlattım.
Lav var lav.
Hani lan?
Bak düşme yine dünkü gibi.
<laughs>
<laughs> Dün çekecektik, mahvoldu video. Bak eğil eğil. Eğilince düşmüyorsun. Gel yanıma.
Nerede?
Eğilince düşmüyorsun. Lan dur oradan kalk, buraya gelince eğil. Heh, dur eğil. Tamam. İstediğin kadar git, düşmezsin. Ama kalkma sakın. Lan niye kalktın ya?
Oğlum ben inmek istiyorum.
Lan yanında taş maş var mı bari?
Var galiba, yok galiba.
Oğlum akşam olursa şey olacak ha. Zombi mombi.
Oğlum sende neler var? Taş toplayıp çık, ben de üstte toplayacağım taş.
Tamam tamam.
Çünkü akşam oluyor ya.
Oğlum evimizi buraya yapsak olmuyor mu
Lan madene mi olur lan? Yaratık doğuyor durmadan.
ya? <laughs>
Muhammed. Hemen kur yatağını.
Tamam tamam.
Kur yatağını oğlum, akşam oluyor.
Yat, akşam mı oldu? Yattım ben.
Ben de yattım. Sen orada doğacaksın önce. <laughs> Oğlum dikkat et ha. Creeper Creeper doğarsa.
Ay lavın hemen yanında bak bak. Pişt.
Tamam oğlum dikkat et.
Creeper falan yok. Aynen yok.
Creeper ne lan?
<laughs> Creeper.
Creeper ne oğlum? Creeper. Bir diamond bulursak demir kazma yapıp geliriz hemen.
Aynen.
Kapıları kapat, kapıları kapatın.
Hı.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu Muhammed şeyin...
<clears throat> Fırın yapayım mı?
Oğlum yukarı bir çıksan hallederiz fırınları.
Tamam fırın sende var mı? Var mı?
Var var, yaptım yaptım.
İyi, tamam. Ya oğlum ben şuradaki demirleri topluyorum.
Crafting table da var. Kaz demirleri hemen. Geliyorum, ben de geleyim mi? Gel sen kaz çıkar.
Gerek yok. Sana gerek yok.
Sen kaz oğlum, ben biraz daha demir arayacağım. Sen kazdın mı? Bak burada da var demir.
Ya tamam oradaki
Dur. Bak oranın üstüne çıkıp da kazma abi. Alev çıkar aşağında. Yanımızda alev var çünkü. Aleve düşersin. Senden söylemez. Muhammed ben buralara gidiyorum.
Nerelere?
Bana bir... Aa creeper var lan.
Hani lan?
Işık ver ışık. Oğlum creeper var, ışık ver.
Bende ışık yok.
Hemen kömür yap. Kömürün var mı? Stick var mı? Stick yap. Var mı stick oğlum? Tamam var. Git şuradan bir tane meşale yap. Hı, tamam at bana, at at. Oğlum creeper'ı öldüreceğim, at. Patlatır şimdi bütün itemlerimizi alır.
Ha doğru. Al 8 tane.
Tamam gel sen de istiyorsan. Beni destekle.
Nerede hani?
Şuraya gitti oğlum. Bak orada demir var.
Aynen bir sürü demir var orada.
Oo bak aşağısında da var. Dikkat et, creeper burada. Şu aşağıya gitti.
Hani orada mı?
Dikkat et bak. Görürsen söyle.
Ben şuradaki demiri toplayacağım.
Sen onları topla, ben de şuradakileri. Bak ben tehlikeli yerlerden topluyorum.
Ben kazıyorum.
Oğlum var ya patlarsak bittik lan.
Ha doğru.
Ha bak şurada. Gel lan buraya.
Maşallah.
Dur dalıyorum. Aa patlıyor. Dur patlatmayacağım, öldüreceğim.
Bırak bırak patlasın. Bırak da patlasın oğlum.
Patlamasın oğlum. Ha öldürdüm.
Blok toplarız işte ne var?
Öldürdüm öldürdüm. Bir dakika mesaj geldi de.
Işık atsana.
Ha, onların kafa topundan mesaj. Aa sikeyim.
Işık yapsana.
Arkadan bir tane daha geldi. Tövbe tövbe. Sen kaç, ben dalarım.
Annem benim dal.
Patladı neyse. Dur ben buraya koydum bir.
Oğlum ışık at şuraya. Ha tamam.
Sen.
Ben şuradaki demirleri topluyorum. Bir sürü demir var.
Aa bak önde de demir var.
Bizim için kömür önemli oğlum ya. Demir boş ver.
Zaten yukarı çıkmak için şu Creeper'ın patlattığı blokları da aldım. Oha, demir patlatmış lan bir tane. Dur şuraya da koydum.
Ben yukarı çıktım. Şuraya.
Yukarı çıktım ya, ben demir buldum, onu kazdım.
Ay yukarı çıktım diyorum ya.
Lan okçu var. Muhammed yardım. İskelet var lan. Kaç kaç oğlum, iskelet var, ok atar şimdi bize.
Şimdi yandan saldıracağım.
Şunları dur dur. Işıkları topla ama yere. Oğlum sen buradaki demirlerin yarısını bırakmışsın be.
Nerede? 10 dakika olmuş az önce.
10 dakika mı olmuş, tamam. Videoyu başlatmıştın değil mi?
Ha, 11 saat. Lan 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 lan.
Tamam. Oğlum videoyu başlattın değil mi? Kaç dakika olmuş?
Başlattım başlattım. 10.
10 mu?
Öldürdüm şeyi.
O zaman tamam, gel hemen evi yapalım.
Neredesin?
Çıkalım madenden gel. Crafting table'ını alıyorum.
Al.
Hadi gel.
Ah neredeyse düşüyordum bak.
Gel yukarı çıkalım. Bak ben bunları koya koya çıkacağım.
Nereden çıkıyor?
Sen de altından kaza kaza çık.
Ya bende blok var.
Tamam. Neyse boşver, sen bunları al yani.
Şundan mı kullanayım şundan mı?
Ya sen benim koyduklarımı kaz da gel. Benim koyduklarım çünkü iyi. Bir tane var bende. Neyse kurtulduk en azından. Bende kaç demir oldu? Bende 12. Ben yanında giderken biraz daha toplayacağım.
Oh be işte 11 dakika olmuş.
Ya dur hemen evi yapıp bitirelim. Koş bana odun topla. Neyse abi sen oraya bak, 15 dakika olunca durdurursun videoyu, kaydederiz orada.
Aynen.
Tamam ben de şu kenardan kesiyorum. Burası ağaç kaynıyor oğlum, gelsene. Ne güzel doğa, yeşillik, çimenlik.
<laughs>
Ne köy buluyormuşuz be. Güzel olmaz mı?
Aynen süper olur.
Hem köyün bir tane evinde chest var yani.
İlk bölümde köylü <laughs> köy.
İlk değil oğlum, ikinci. Dur.
İkinci? Nasıl ikinci lan?
Bu videoyu durdurduktan, kaydettikten sonra ikinci bölümü çekeceğiz.
Ha, çekecek miyiz bir daha?
Çekeceğiz tabii.
İyi tamam.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Oğlum ben bir de açım ya.
Kıracağız. Pamuk ver, bende yemek var, gel yanıma.
Neredesin ya?
O sudan oraya yapla bana getir, ben de.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar video hemen bitecek, o yüzden 15 dakika çekebiliyoruz. 12 dakika oldu. O yüzden ev yapalım, hemen başlatacağız videoyu.
Zaten ikinci bölümü çekeceğiz ya.
Tamam durdur videoyu ya. Tamam oğlum durdur videoyu sen.
İyi. Başlattım.
Evet arkadaşlar evimizi yaptık ve yarın Survival'ın ikinci bölümünde devam edeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.